Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar. Bugün Perşembe. Kuşlara biraz pirinç, biraz da şey verdim. Mercimek. Maaşta bunlara mısır ve ay çekirdeği, kenevir, sırp buğdaya devam. Karışık verdiğimiz zaman ya çok pahalı karışık vermemiz lazım. İçinde nar olan özel posta yarış kuşları için performans yemi. Onlar da maliyet. Gerçekten maliyet. Onlardan 6 ayda 5 ayda bir anca alabiliriz. Kenevir, buğday, mısır, ay çekirdeği devam arkadaşlar. Evet, şu kısırlık ilacımız geldi. Şunu ile benim çift tepe susamiye vereceğim. Şu çift tepe susami ile çift tepe dumanlıyı galiba şey yapabiliriz. Eş vurabiliriz. Kağıt mavi ön tepe ayna kuyruk yavru ölmüş. Ondan sonra dumanların kendi yavrusu ölmüş. Ben bir tane çakmak yavru koydum altlarına, yaşıyor. Bu yavrusu sağ. Bunu biraz doyurdum. Bu sağ. Kuyruğunu makasa da vurabilirim bunu. Toparlasın diye. Baba burada. Anne zaten oyunlu kağıt mavi şu sinekli. Şu mavimizin yavrusu var. Sami kızım, sana ayak vurduk mu çatıya gidiyorsun, inmiyorsun. Dumanlının kuyruğunu alacağım arkadaşlar. Kuyruğu gelsin. Biraz daha beklesin. Beyazımın yavruları çıkmış. Ve bunun annesinin yavruları çıkmış maviyle. Hüseyin kardeşimizin Emin'in indirdiği mavi vardı. Hüseyin'e verdiği. O mavi de burada. Benim ustamın eşi mavi de burada. Kuşlar iyi ya, güzel. Ne diyelim. Postalarımız var iki tane. İki dişi posta lazım bize. Dişi posta takviyesi yapacağız. Ben şekeri erkeği nerede lan benim? Burada arkadaşlar. Heh. Bakın şekeri bakıcı yaptık arkadaşlar, uçurduğumuz. Posta ne yapıyorsun lan? Beyazım burada. Dumanlar. Kimden? Kim? Adem Karaman'ın hediyesinin yavruları bunlar. O dumanların soyu. Bakalım. Dişi öldü. Baba kaçtı. Vallahi sarıyla şeker yavru büyütmeyi öğrendi arkadaşlar. Helal olsun. Lan yıkanmazsan da lan. Sen yıkan, sen yıkanma ayna kuyruk. Seni uçuracağız. Yıkanma ayna kuyruk ya. Seni bir uçurayım oğlum be. Bir uçsaydım be. Sen yıkanma dostum. Dostum sen yıkanma dostum. Dostum sen yıkanma. Seni uçuralım bir dostum ya. Bir dur, ne oldu ya? Çatıda da çok bekleme ama bak. Vardiyaya gideceğiz. Arkadaşlar abone sayımız artıyor. Lütfen kanalımıza abone olun. Arkadaşlarınıza abone edin. Seviniriz, mutlu kalırız. 1000 abonede çekilişimiz var.
Muhabbet, güvercin. Elden teslim de olabilir. Ya da bir yerde memlekette oturuyorsanız ben otobüsle şey yaparım. Gerekeni yaparım. Otogara bırakırım. Bakacağız. Arkadaşlar kuş nasıl damar olur? İşte bu şekilde. Çıkartırsınız, hava alır, gezer. Böyle böyle takılırsa kuşlarınızı haftada bir gün böyle uçurmayın. Bu şekilde böyle takılsınlar. Aranızda benden daha iyi kardeşlerim de vardır. Benden daha tecrübeli abilerimiz de vardır. Ne bileyim, kız arkadaşlar vardır. Kız kardeşlerimiz, ablalarımız vardır bu işi yapan. Kimisi yapıyor. Kuşun damar olma sistemi bu işte. Kuş böyle yayılacak, gezecek. Damar olma alıştırma sistemi budur. Çok ayak vurmayacağın, ele mesela fazla almamak lazım. Yavruyken yabani olması, kümeste yakalayayım diyorsan ele al. Ama yabani kuşun da şöyle bir avantajı var. Kuşu yakalayamazlar. He, ayrı bir şey. Bir yere düşersen yakalaman da zor. Karanlık çökmesi lazım. Kimi kuş gerçi gece de uçuyor, çok nadir. Kıtepe ne yapıyorsun oğlum? Bir yavru büyütemiyorsun lan. Sen yavrun da görünmüyor. Tekrar yumurtlat eşini. Sarıya bak be. Kafasının eseri geçecek neredeyse. Bunları dişli erkekli uçursak inebilirler mi? İnemezler ya bu kamiller. Bunun gözüne vurmuşlar mı ya? Cin, cin, harbi cin. Aferin oğlum, manyak sabunla kağıt mavi yumurtlayın işte ya. Şuna bak ya, cin gibi ya. Şuna bak hele ya, şerefsiz. Lan mavisini ne büyütüyor lan böyle. Cin, cin. Ey maşallah ha. Et lan. Adam, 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 adam. Aferin lan sana. Anasını satayım, mavi en iyi. O da altına yumurta kaydıracağız. Sularını değiştireceğiz. Reis sularını. Lan! Yıkanma lan. Oo, kuş girmiş bile ya. Yıkan. Sarıma bak benim be. Ey kızım benim be. Yürü be. Kim tutar seni be? Yürü.
Arkadaşlar sarımı makastan aldım. Eseri vardı. Eseri de hafif hafif geçiyor valla. Boynunu kıtlatıyorum böyle. Boynunu çekiyorsunuz diyor. Çıt ediyor. Bir de biraz masaj yapıyorsunuz. Ters tarafa doğru döndürüyorsunuz. Ey maşallah. Seni ben korktum da uçurmadım. Damızlık yaptık. Vallahi. Arkadaşlar çift tepe kuşlardan da yavru almak zor ya. Allah zor. Tamam bakalım. Bu kuş olmaz, bir dahaki kuş olur. Bu kuş olmaz, bir dahaki kuş olur. İlla ki bir yavru alırız. Olmadı bölme kafeslere geçeceğim. Gerçi bu zaten bölmede de. Ya hepiniz yıkanın bir ben. Yıkanın anasını satayım. Yıkanın lan. Soğukta yıkanın kışın. Sen de yıkan gel. Gel sen de yıkan gel. Bak bak posta gitmiyorsun, neyi ötüyorsun? Bak hele bak ya. Yanında eğilsek. Oğlum yapma böyle şeyler. Posta dişi bulacağız sana. Baska buluruz, bango buluruz. Kelebek buluruz, bir şey buluruz sana. Bu iki dişi posta şart ya. Ne oldu oğlum? Evet, ne yapıyorsun? Gel buraya. Ya herkes bunu seviyor da ben de mavi postayı seviyorum. Bizim alayı hatırlatıyor. Ha, yıkan yıkan yavrulara da dişi yatsın. Yıkan beyaz. Arkadaşlar kuşların kendi kiri var, bakın suları ne oluyor. Vücutlarında bulundurdukları yağ var. Bakın su tertemizdi, ne oldu su? Kuşlar yıkanmayı seviyor. Şekeri yavrumuzun da rengi kendine gelmiş vallahi maşallah. Lan yıkanmasaydın lan, seni uçursaydık şekeri yavru. Arkadaşlar sopayla indireceğiz herhalde sarıyı. Sarı orada harbiden. İn lan aşağı. İn. Oradan adamı delirtme. Bazen ayak vurup kaldırmak da istemiyorum oyunda kuş işte. Bu yüzden beni kilitliyor. Harbiden kilitliyor. Sevmiyorum. İn kız. Çıkış. Çıkış. İn. Arkadaşlar o güzelleşmiş ya. Çok güzel olmuş. Kedi de kapmasın onu. Daha buna da ayak vurmuyorum. Susami dişi vurmayı bıraktım. Dumanla çift tepeye de. Bak hele bak. İn lan aşağı. Şşş. Gel.
Hadi kızım. Arkadaşlar sarıyla beyaz eşe attım. Bizde oyunlu Hüseyin abinin kağıt mavisi vardı Çakır'ın. Onunla da ayna kuyruk sabunu eşe attık. Yani gerçi onlar eş. Sarı ile beyazı vuruyorum ben. Uçurduğumuz sarı ile uçurduğumuz beyaz. Gerçi beyazı bu aralar uçurmaz. Oğlum kedi gelmesin bak uyanık ol. Bakayım gösterebilecek miyim? Lan geri zekalılar orada yavrunun yeri. Bak şurada. Beyaz da burada. Bunları eşattık. Beyaz da öyle böyle beyaz değil yani. Harbiden iyi beyazlar. Metraj olayları var gibi. Takla bu. Bunlar da bizim bir abinin kuşları. Kupaya kuş kaldıran bir abi var. Serdar abi. Ersin'li. Harbiden 10 bin lira mı? Bir teklif geliyor, bir kuşu hazır ediyorlar. Kuşu vermiyorlar. İzlemek için hazır ettikleri için. Kupa kazanıyor kuş. Ben de olsa verir miydim? Ben verirdim gibime geliyor yani. 10 bin liraya soyu bendeyse neden olmasın. Ya ama tekse soyunu yavrusunu alıp verirdim. Bilmiyorum ya. Allah. Kuşun kendi yemini, yani bu kuşlar kendi yemini döndürmesi lazım arkadaşlar. Şu kuşlar aralarından böyle yavrulardan vereceksin, kendi yemini kendi karşılayacak. Biz bazen mezat yapıyoruz. Çok da mavi var, erkek maviyi de zor seçiyoruz ya. Bu benim mavi yerim. Sarım hadi be. Hadi kızım. Hadi sarı. Gel gel gel. Abi Antepler bunlara boş yere yapışkan demiyor. Hey sese bak be, işte bu. Ses olacak abi kuşta. Vallahi bu uçurulur arkadaşlar. Bunun eseri geçmiş. Bu harbi uçurulur. Yavaş yavaş bir iki bir iki kaldırılır.
Benden demesi. Şimdi ayna kuyruk sabuniyi atarız. Bir de sularını değiştiririz. Bir gözü kapanan yavrulara bir bakarız. Tedavi. Güzel bir doyurma yaparız. Arkadaşlar bir hafta sonunda kümes temizliği yapmam lazım ya. Vallahi kümes temizlemem lazım. Harbiden hakikaten temizlemem lazım. Aferin lan yavru. İlerle ha, şöyle yürü lan. Yeme vur bir şey yap ha. Azmin olsun lan senin azmin. Aferin. Bak hele posta dumanlıya vuruyorsun. Postaya da kafa tutacak erkek zor burada da. Posta yani. Arkadaşlar posta kuşunu bakıcı olarak seviyorum. Gerçi postalarımız ikisi de kanatlı. Yani kovalıyoruz ama şey yapmıyorlar. Giderlerse de kendi bilirler.